Kanala abone olmayan herkesi getinden İyi seyirler.
Ya oğlum.
Oğlum nereden buluyorsunuz bu fotoğrafları? Amınızı sikeyim ya.
Sen bile unutmuşsundur ama.
Abi yok şu an fotoğraf yok bende.
İnternet 65 abi.
Karadeniz dönerin üstüne tanımam. Bayramoğlu var. Bayramoğlu gerçekten en iyisi şu an. Mesut mu Cannavaro mu?
Mesut ya.
Katılmıyorum ya.
Ben burada Aytu kardeşimin yorumunu merak ediyorum.
Cannavaro abi o müdahaleyi bile zevk veriyordu ya.
Abi Cannavaro'nun evet gerçekten o yaptığı müdahaleler tamam, Mesut'un da pas oyunu çok iyiydi ama hani Mesut gibi çok sayabilirsin ama Cannavaro gibi bir stoper kaç tane var yani?
Oyuncu geldi. Aynen.
Of diyordun ya. Ne yaptın diyordun ya.
Ama Mesut'un da çok ince araları var ya. Mesut'la çıkalım ya.
İşte of.
Evet
Beyler bence de Mesut.
<laughs> Ay aman abi ne ara döndü?
Mesut'la çıkalım.
Abi Figo. Ronaldo.
İlk turlar kolay geçecek gibi duruyor. David mi Michael Owen mu? Ne alaka David de Souza'nın ne işi var burada amına koyayım Michael Owen varken.
Henry.
Abi Revivo ile Henry nasıl bir karşılaştırma oldu ya? Rooney, Drogba.
Rooney ya.
Rooney ya evet. Yani iki tane çok büyük golcü ama Rooney çok başkaydı ya. Evet. Rooney gerçekten
Alex
amına koyayım sövelim diye koymuş onu oraya.
Rossi.
Terörist.
Alan Shearer mı? Oo bir dakika.
Ya ben solo bilmiyorum. O yüzden bir şey demeyeceğim.
Abi şimdi sağa çok yani iki kişi koymuşsun sağa. Yani Alan Shearer'ı chat'in %90'ı bilmiyor zaten. Ama yani duygusal davranmamak lazım herhalde. Yani hani tek başına Robben olsa
Yine yani.
verdik sağa ya. Verdik sağa.
Messi.
Arda ya. Baksana abi Ballon d'Or'u da almış.
Harbi abi.
Ya beyler şimdi yani
Arda.
Ama Ballon d'Or almış halini düşün abi. 2030 yazıyor herhalde.
ya tamam da abi öyle bir şey görmedik de yani bu arada yine Arda galiba ya.
Evet.
Yani Batistuta'yı çok seviyorum. En sevdiğim Ronaldo'dan sonra en sevdiğim santrafor ama aa yok ya, Batistuta mı yoksa?
Geleceği düşün ya.
Abi ben izlemesi en zevkli futbolcu şimdi Batistuta ama Arda çok bilek hareketi var. Verelim Arda'ya gitsin ya.
Zidane. Tadic, Marco Reus.
Tadic.
Tadic ya abi. Tadic.
Ben Ajax zamanını falan hatırladığım için diyorum yani. Fener'le alakası yok.
Aynen öyle.
Ya zaten söz konusu Fener olursa yani Reus tabii ki de Reus da hani Tadic'in bir Real Madrid maçı var.
1 ve 11 atmıştı Real Madrid'e. Aynen.
Of o neydi ya?
1 ve 11.
Tek başına ya. Tek başına.
Forvet oynadığı maç, evet, bir Tadic'e gidilebilir burada ya.
Tek başına.
Ronaldinho.
Ronaldinho. Arda Turan mı? Yaya Toure mi?
Arda.
Yani abartmıyorum. Yaya Toure dünya tarihinin en iyi 10 orta sahasından biridir bence.
Bence de öyle, Yaya Toure. Kaka mı Roberto Carlos mu? Yani maalesef Kaka bu ya. Kaka'nın Milan dönemi.
Ay Sergen'e yazık oldu.
Neymar geldi karşısına çünkü. Baba Ronaldo. Ramos, Müller. Ramos.
Ramos.
Romario, Tümer. Romario. Türk futbolcuların çok şansı yok ya. Michael Owen vardı zaten. O zaman Lampard'la çıkalım buradan.
Varsa diğerini seç.
Evet. Bir Lampard yapalım. Of.
Of.
Zlatan. Modric. Oo.
Oy.
Oo.
Acayip eşleşme de.
Iniesta abi ya.
Ben Iniesta diyorum ya.
Bence de.
Ben tam Modric'i çok seviyorum ama Iniesta ya.
Evet yani Iniesta daha hücumda da çok iyi çünkü.
Evet. Oktay Rivaldo. Abi Oktay'ın ne işi var burada amına koyayım senin ya.
<laughs>
Torres Pires.
Torres'tir ya.
Ama Ataberk abi Torres'i hiç sevmez.
Pires ya. Van Persie, Xabi Alonso. Oh.
Ya izlemesi en zevkli diyor şimdi. Bir orta sahadan ne kadar zevk alabiliriz?
Abi tamam da Xabi Alonso 60 metre nokta pas atardı ya.
Aynen.
Ama uzun topları evet çok iyiydi onun.
Ama Van Persie hem Arsenal hem Manchester United. Like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bu çocukların da ekmek parası bu. Like abone atın da can sıkmayın yani. Bir abone like gelsin. Beckham da Beckham.
Beckham.
Kroos Salah.
Kroos'tur ya.
Vallahi hiç sevmiyorum.
O bu da zor ya.
Ya çok iyi pasları var şimdi Kroos'un ara pas olarak şey olarak.
Kroos dedik. Pirlo, Kovacevic, Pirlo.
Teknik direktör hali miydi acaba?
Kangele'nin karşısına gelene bak amına koyayım. Kevin De Bruyne geldi. Tabii.
Xavi deriz hocam.
Tabii tabii.
X Zidane'a sormuşlar, Scholes.
Zidane'a sormuş.
Scholes ya. Kroos mu Figo mu? Figo. Yaya Toure, Ramos. Ramos ya.
Yaya Toure.
Ramos çok başka adamdı ya. Ramos'a yedilir burada. Ronaldinho. Ibrakadabra. Oo. Ama Messi maalesef. Iniesta.
Ronaldo.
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 Nine.
Ufukta bir tartışma görüyorum.
Rivaldo.
Rivaldo ya.
Neymar.
Neymar.
Abi iki kişi şimdi bu hile var burada.
Ribery, Robben ya. Buraya da öyle oynadık. Heh. De Bruyne. Romario. İyi, kolay lan. Çok zorlamadı.
Beckham.
Xavi.
Abi zevkli diyor. Yani zevkli diyor abi. Ronaldo. De Bruyne. Messi. Oh.
Kaka'dır.
Rivaldo. Zidane. Siktir ya.
Beckham'ın pasları düş.
Ya yok, Iniesta o kadar. Ronaldinho.
Ronaldo. Ronaldo.
Ronaldinho.
Neymar.
Neymar.
Bana göre şampiyon belli. Neymar.
Neymar. Ronaldo. Messi.
Ronaldinho.
Ronaldinho.
Ronaldinho ya.
Messi.
Messi. Neymar.
Ronaldinho.
Kesinlikle Neymar.
Ronaldinho.
<coughs>
Bir Ronaldo çıkmış. 2 Ronaldinho. 3 Messi. 4 Neymar. 5 ronaldo, Arda. Gerisi takımcılık yapmış amına koyayım. Ya benim izlemekten en zevk aldığım adam Ronaldinho'ydu. Beyler bir draft mı be? Ananı sikeyim. İyi sardık ha.